İYİ Parti'nin görüşlerini ve olaylara bakışını sizlerle paylaşacağım. Tabii bugün sabah bir başka engellemeyle, kısıtlamayla uyandık. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun sosyal medya hesabının, X hesabının kapatıldığına hep beraber tanık olduk. Önce kazandığı bir seçimi iptal ettiniz. Sonra diplomasını elinden, daha doğrusu diplomasını iptal ettiniz. Belediyede seçildiği günden beri Sayıştay'dan veya başka kurumlardan müfettişler hiç boş bırakmadı. 1000'in üzerinde dosya tertip ettiniz. Babasının şirketine kayyum atadınız. Babasının yazlık evini bastınız. Kayınbiraderini tutukladınız. Kendisiyle görüşen, bir şekilde temas kuran ne kadar iş adamı varsa bunlara gözdağı vermek için onlarla alakalı soruşturma başlattınız. Böyle bir durumla karşılaşan Türkiye'de herhangi bir insan ne yapar? İşte avukatı vasıtasıyla kendini savunur. O da avukatları vasıtasıyla kendini savunmak istedi. Avukatlarını tutukladınız. Geride bir sosyal medya hesabı vardı. Sosyal medya hesabı üzerinden de kendisiyle ilgili yapılan ithamlara bir savunma yapmak, kendini ifade etmek için oradan mesajlarını veriyordu. Onu da kapattınız. İlk sosyal medya hesabını kapattınız. Hatta artık iyice çıldırılmış bir noktaya gelinmiş. Profil resmi Ekrem İmamoğlu olan hesaplar da kapatılmaya başlanmış. Bu iktidar yıllarca hep hani dış güçler, dış güçler dedi. İşte görün dış güçlerle kim nasıl işbirliği yapıyor. Elon Musk'ın sahibi olduğu X sosyal medya platformunda belli ki iktidar yakın temas kurmuş, ilişki kurmuş ve bu hesabı kapattırmış. Ortada halen net, somut olarak bir şu konuyla ilgili biz seni suçluyoruz durumu yok. Yani ne yapılmak isteniyor onu da anlayabilmiş değiliz. Yani bir kahraman mı yaratmak istiyorsunuz yoksa bir rakip adayı mı yok etmek istiyorsunuz? Ya da şunu mu söylemek istiyorsunuz? Bu ülkede Recep Tayyip Erdoğan'a alternatif olarak aday olabilecek kim olursa onlara gözdağı vermek için mi bütün bunlar yapılıyor? İnanın anlayabilmiş, kavrayabilmiş değiliz. Yani nedir bütün bu eziyetin, bütün bu baskının sebebi?
İnsanların kendini ifade etmesine bile müsaade etmeyecek kadar sizi öfkelendiren, endişelendiren nedir? İnanın bir adeta akıl kaybı durumu var ortada. Ben daha önce burada gene sizler aracılığıyla bir dijital feodalizm kavramından bahsetmiştim. İşte dünya uzun bir süre komünizm, kapitalizm gibi iki kavram arasında kutuplaştı. Sonra dijitalleşmeyle beraber, ekonomideki gelişmelerle beraber, sektörlerin, sanayinin değişimiyle beraber, iletişimin, haberleşmenin bambaşka bir boyuta ulaşmasıyla hayatımıza dijital kavramlar girdi ve bir dijital dünyayla karşı karşıya geldik. Ve bir kavram daha çıktı karşımıza ki bunu ben önümüzdeki süreçte çok sık duyacağımızı, bunun üzerinde çok sık tartışacağımızı bundan yaklaşık 3-4 ay önce yapmış olduğum basın toplantısında söylemiştim. Demiştim ki dijital feodalizmle biz burun buruna geldik, onun içinde yaşıyoruz. Neyi kastetmiştim? Hayatlarımıza müdahale eden, algılarımızı yönetmeye çalışan, bizlerin duyguları, hisleri üzerinden kendine bir dünya, bir imkan kuran ve adeta tekelleşen yapılar ortaya çıktı. Bu tekelleşmiş yapılar içerisinde de tabii en çok konuşulanı işte X hesabının sahibi Elon Musk. Ve bu dijital feodaller ki kendisi bu feodal dünyanın feodal beyi ve bana göre en büyük baronu, siyasete de müdahale edecek duruma geldiler. Biliyorsunuz Amerikan seçimlerinde Elon Musk Trump'ın en büyük destekçisi oldu ve artık fikri olarak da siyasi anlamda da bir tarafı temsil ediyor. Bu sosyal medya platformları, bu feodalleşmiş dijital yapılar artık bağımsız ve tarafsız bir şekilde bilgi almamızı da engelleyecek noktaya geldi. İşte bugün en net, en canlı örneğini görüyoruz. Bilgileri manipüle etme güçleri, kabiliyetleri var. Evlerimizin içine kadar girme kabiliyetleri var. Zevklerimizi, tercihlerimizi görebilme, tespit edebilme kabiliyetleri var. Ve adeta ülke yönetmeyi ticari bir firma yönetmek sanan, bu mantıkla hadiselere yaklaşan bir Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'yla karşı karşıyayız. Ve Elon Musk da en büyük işbirlikçisi ve işte bu işbirlikçi de bugün Gözaltına alınan ve Silivri'de tutuklu bulunan Sayın Ekrem İmamoğlu'nun kendisini ifade ettiği sosyal medya platformunu kapatmış. Hani dış güçler diyordunuz ya, alın size dış güçler, alın size dış güçlerle kimin çok net bir şekilde işbirliği yaptığının açık göstergesi. Teknofeodal dünyanın az önce de söyledim en büyük baronu Musk'tır. Adeta Trump'ın kontesi konumuna kendisini düşürmüştür. Ve artık dünyada despotik, otokratik yönetimler birbirleriyle işbirliği yapacak hale gelmiştir. Dünya bu anlamda globalleşmektedir. Dünya bu anlamda küreselleşmektedir. Demokrasiye, ifade özgürlüğüne, baskıcı yönetim şekillerine itibar eden mantalite ve zihniyetler birbirleriyle artık küçülmekte olan bu dünyada, küreselleşen bu dünyada birbirlerine bu mecralar üzerinden adeta destek olmaya başladılar. Biz bunu kınıyoruz ve insanların kendine ifade etme özgürlüğünün elinden alınmasını da şiddetle protesto ediyoruz. Gene protesto ettiğimiz, gene kınadığımız, gene çok büyük bir tehlike olarak gördüğümüz, dün de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde araştırma önergesi verdiğimiz siyasette şiddet ve siyasetçilere uygulanan, siyasetçilerin karşı karşıya kaldığı şiddet. Tabii biz siyasetçiler diyoruz ama ondan önce ben geçtiğimiz günlerde Şişli'de bir cinayet işlendi, bir kadın cinayeti işlendi. 162. kadın cinayeti bu seneki, daha Mayıs ayı dolmadan 161 kadın hayatını kaybetti. 162.'yi de biz maalesef Şişli'nin göbeğinde buna şahit olduk. Ben hayatını kaybeden, bu cinayette vefat eden Bahar Hanım'a da Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da sabırlar diliyorum. Geçtiğimiz hafta şiddet hepimizin konuştuğu ve adeta şiddetle alakalı konular içerisinde kaybolduğumuz bir hafta oldu. Bu hafta içerisinde Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e bir saldırı düzenlendi. Biz bunu konuşurken bir başka hepimizi derinden öfkelendiren ve üzen bir başka olayla karşı karşıya kaldık. O da İYİ Parti Adana Milletvekili Sayın Ayyüce Türkeş Taş'a babasının kabri başında yapılmış olan muamele. Bildiğiniz gibi kendisi babasının kabrini ziyaret etmeye gidiyor ve yanındaki iki danışmanıyla beraber bu ziyareti gerçekleştirmek istediğinde de danışmanları darp ediliyor.
Bu öncelikle şunu söyleyeyim, kabul edebileceğimiz bir anlayış değildir. Sayın Ayyüce Türkeş Taş orada kendisine bu muameleyi gösteren o güruhtan çok daha yürekli, çok daha mert bir milletvekilimiz. Sadece milletvekilimiz değil, bizim kardeşimiz, bizim arkadaşımızdır. Bu kabul edilebilir bir hadise değildir. Zira bunu anlamakta ve kavramakta biz güçlük çekiyoruz. Nasıl bir ruh hali, nasıl bir zihniyet, nasıl bir sebep, nasıl bir gerekçe bir insanı öz babasının kabrinde bir Fatiha okumaya engel olacak bir anlayışa sevk eder? İnanın bunu anlatmakta kelime bulamıyorum. Benim ne sahip olduğum anlayış, ne kültür, ne müktesebat, bunların hiçbirisi bunu açıklamaya yetecek kavramlar değil. Bunu da buradan şiddetle kınıyoruz, protesto ediyoruz. Eskiden bu iktidar faili meçhulleri bitireceğini söylerdi. Bu iddiada bulunurdu. Ama faili meçhuller bitmediği gibi şimdi bir de faili meşhurlar çıktı. Yani cinayetlerin ya da saldırıların failleri var. Bunlar böyle meçhul falan değil. Aleni ortada, aramızda geziyorlar. Fakat bunlarla alakalı bir adım atılıyor mu? Atılmıyor. Yani tek tek son 5 yılda saldırıya uğrayan siyasetçileri, gazetecileri şöyle bir sayayım dedim. İnanın yani liste o kadar uzadı ki. Yani bunların içinde işte Selçuk Özdağ var, gazeteci Murat İde var, Orhan Uğurlu var, Yavuz Demirağ var, İsmail Saymaz var, Ekrem İmamoğlu var, işte Ayyüce Türkeş Taş var, Özgür Özel son geçtiğimiz hafta yaşadık, o da var, ben de varım. Bakırköy'de bir saldırıya uğramıştık. Şimdi kendi üzerimden hadiseyi anlatmak çok arzu ettiğim bir şey değil ama neden bunların olduğunu birebir yaşamış bir kişi olarak o duyguyu da anlayabiliyorum. Bana saldıran kişiye 1500 lira bir para cezası verildi ve serbest kaldı. Bakın bu şiddetin iki temel sebebi var. Bir, ülkemizdeki hukuk ve infaz yasası. İki, siyasette kullanılan şiddet dili. Bu iki konu düzelmediği sürece maalesef biz daha önümüzdeki 5 yılda en az bu listede saydığımız kadar fazla saldırıyla da karşı karşıya kalabilme ihtimalini ve riskini taşıyoruz. Ceza ve infaz yasası ile ilgili işte kendi üzerimden örnek verdim. Benim dışımda da saldırıya uğrayan bütün bu saydığım isimlerin saldırganlarla alakalı yaşadığı tecrübe de birebir aynı. Hatta dedim ya, faili meçhulden faili meşhura doğru bir kayma var. Meşhur oluyor saldıranlar. İşte Çubuk'ta Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na saldıran kişi adeta tebrik aldı belli kesimlerden.
Faili meçhul değil artık, bunların tamamı bilinen, aleni ve bir şekilde de kahramanlaştırılan karakterler. Dolayısıyla bu gün yüzü bile görmesi, Mansur Başkan'ın tabiriyle gün yüzü bile görmesi mümkün olmaması gereken, kendi evlatlarını katletmiş bir ruh hastasına cesaret veriyor. Yani yapanın yanına kar kalan bu saldırılar bu tür psikolojik problemleri olan, gaddarlaşmış, vahşileşmiş, psikopat ruhlu, zihniyetli insanlara da cesaret veriyor. Bir de üstüne örnek olması gereken ve en önemli sorumluluk sahibi olması gereken pozisyonlarda, mevkilerde bulunan siyasetçiler de şiddet dilini kullanınca, yani mesela bakalım daha kaç siyasetçi bu yolda telef olacak denilince ya da bir partinin genel başkanı bir ilde saldırıya uğrayınca bizim gelin hanıma da hemşerilerim çok büyük bir ders vermiş gibi bir açıklama yapılınca işte bu ruh hastası ve psikopat zihniyetli kişiler bu sözlerden cesaret alıp güpegündüz siyasetçilere saldırıda bulunabiliyorlar. Bunları düzeltmediğimiz, bu dilden vazgeçmediğimiz ve infaz yasasıyla ilgili düzenlemelerde bir değerlendirme ve bir yeniden düzenleme yapmadığımız sürece maalesef önümüzdeki 5 yılda da biz son 5 yılda gördüğümüzden çok daha fazla siyasetçinin bu şiddetle burun buruna kalma riski olduğunu net olarak ifade edebiliriz. Tabii hepsi birbirini besliyor, tetikliyor. Geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz günlerde enflasyon verileri açıklandı biliyorsunuz. 2023 vizyonu vardı iktidarın, Cumhur İttifakı'nın. Hatırlayın, 2023 vizyonundaki iddia şuydu: kişi başı milli gelir 25 bin dolar olacak ve ihracatımızda 500 milyara ulaşacak. Kişi başı milli gelir 13.500 dolarlarda kaldı. İhracatımızda 255 milyar dolara ancak ulaşabildi. Ve halen 2023 vizyonundan, Türkiye yüzyılından bahsedilen bir ortamdayız. Biz adeta olan biteni görmekten uzak bir iktidarla karşı karşıyayız. İşte siyasetçilerin telef olduğundan bahsedeceğinize asıl ekonominin telef olduğunu ve nasıl bu hale geldiğimiz üzerinde durmanız gerektiğini buradan ifade etmek mecburiyetindeyim. Merkez Bankası artık bana göre havlu attı. Merkez Bankası artık rasyonel olmayan bir siyasi ortamda, rasyonel kararların alınmadığı bir siyasi ortamda Rasyonel Merkez Bankası ekonomi politikalarının da uygulanamayacağını almış olduğu kararlarla da net olarak ifşa etti. Ne yaptı mesela? İhracat gelirlerinin %25'inin Merkez Bankası'na verilmesi mecburiyeti vardı. Bunu %35'e çıkardılar. Bundan önceki Merkez Başkanı Sayın Şahap Kavcıoğlu yapmış olduğu bu uygulamalardan dolayı çok eleştiriliyordu. Şimdiki Merkez Bankası yönetimi daha fazlasını yapmaya başladı. Yani bir mal ihraç ettiğinizde elde ettiğiniz dövizin %35'ine bozdurma mecburiyetiniz, zorunluluğunuz var. Onun için diyorum, yani bu Merkez Bankası'nın kardeşim sen rasyonel olmayan politikalar uygularsan ben de rasyonel olmayan ekonomik kararlar almak zorundayım. Yani günü kurtaracak adımlar atılmaya başlandı. Diploma iptali ve arkasından tutuklamayla beraber Merkez Bankası rezervleri hızla eridi ve 13 milyar doların altına düştü. Yani Sayın Şimşek'in yıllardır çay kaşığıyla, adeta çay kaşığıyla kuyu kazmak misali düzeltmeye, toparlamaya çalıştığı ekonomiyi yapılmış olan, rasyonel olmayan, atılmış olan bu adımlardan dolayı bir anda her şey allak bullak oldu ve Merkez Bankası rezervleri dediğim gibi 14 milyarın altına indi. Şimdi çıkıp sonrasında da bir açıklama yapıyor. Diyor ki Maliye Bakanımız bu yıl enflasyon oranı %19 ila 29 arasında bir yerlerde olur. Dünyada böyle bir hedef, böyle bir aralık, bu kadar geniş aralık verebilen başka bir Maliye Bakanı duyamazsınız. Yani utanmasalar %50'nin altında ya da üstünde olabilir enflasyon oranı diyecekler. %19 ile 29 ne demektir ya? Yani 2 puan, 3 puan şaşar. 1 puan şaşar. Genel ortalama bu civarlardadır. Ama siz %19, 29 gibi bir büyük aralıktan bahsediyorsanız bu şunun ifadesidir. Ben iktidarımın ne yapacağını kestiremediğim için ben ne yaparsam yapayım, ne tür tedbirleri alırsam alayım her şeyin allak bullak olabilme ihtimali var. Onun için işte 19-29 bantı veya bu iki rakam arasında bir yerlerde enflasyon oranının gerçekleşme imkan ve ihtimalinden bahsediliyor. Bakın açıklama yaptı Sayın Mehmet Şimşek. Dedi ki bütün OSB'lerin giriş çıkışlarına, bütün hallerin giriş çıkışlarına vergi memurları koyacağız. Bütün büyük şehirlerin giriş ve çıkışlarına kalıcı maliyeciler koyacağız. Çaresizliğin geldiği boyut. Geçen haftalarda hatırlayın, Çalışanlara dağıtılan bu yemek kartları vardır işte. Sodexo diye de geçer. Bu da tartışma konusu oldu. Buna da göz diktiler. Dediler ki öğle yemekleri için verilen bu kartlarla alışveriş yapmanın bir üst sınırı olacak. Eğer daha fazlasıyla alışveriş yapacak olursanız bunu vergilendireceğiz. Yani düşünebiliyor musunuz? Şirketin verdiği veya çalıştığı kurumun verdiği öğle yemeği kartıyla gidip alışveriş merkezinden evine ekmek götürüp evden getirdiği kumanya ile öğle yemeğini yeme planı yapan insanların bu imkanına bile göz koyacak bir ihtimali biz tartıştık. Tabii gelen tepkiler ve gelen baskılar üzerine buna niyetlenen iktidar bunu yapmaktan vazgeçti ama ciddi ciddi bu konu gündeme geldi. Nihat Zeybekçi TÜSİAD Başkanı'nı ziyaret ediyor. Ziyaretinin ikinci gün TÜSİAD Başkanı ile ilgili ayrı bir soruşturma başlatılıyor. İşte yargıdaki görüşülen konularla alakalı görüş beyan etmenin o davayı etkileme ihtimalinden dolayı bir suç isnat ediliyor. Yani bugün şu kürsüde benim yaptığım konuşmaların tamamı bu kapsamda ve bununla alakalı da bir suç isnat edilebilir. Dolayısıyla ekonomiyle alakalı tehlike çanları çalıyor ve bu artık çıkmaz bir sokağa getirmiş durumda halkımızı, vatandaşımızı ve milletimiz çaresizlik içerisinde. Tekrar vurguluyorum, uygulanan irrasyonel politikalar ekonomi yönetimini de adeta şaşırtmış durumda ve maalesef geçmişte eleştirdikleri politikaları bugün kendileri de uygulama mecburiyetinde kalıyorlar. Değinmek istediğim bir başka konu da geçtiğimiz hafta yapmış olduğum bir ziyaretti. Aslında bu çevre konusu dünyada birçok ülkede konuşulan, tartışılan bir mevzu. İşte şu anda Arjantin'de de konuşulan bir konu. Arjantin'in gene çok meşhur bir yöresinde bakır madenlerinin açılmasıyla alakalı bir konu tartışılıyor. Biz de Kastamonu'daydık geçtiğimiz pazar günü ve Kastamonu'da bir ziyarette bulunduk. İl ve ilçe teşkilatımızın daveti üzerine. Burada Horan Vadisi ve işte Ilıca Şelalesi var bölgede, Pınarbaşı ilçesinde. Bunlar adeta yeryüzündeki cennet. Yani yemyeşil ve İnanılmaz bir güzellik. Yani çok uzun bir kanyon. Valla Kanyonu var. Valla Kanyonu yaklaşık 10-12 kilometre. Horan Kanyonu 3 kilometre. Yani buradan da görmeyenlere sesleniyorum. Gidin muhakkak görün. Yani Bartın ve Karabük'ü sınırında bulunan adeta bir cennet. Burada yaklaşık 10 noktada maden arama izni veriliyor ve buna da ciddi tepki var. Tepki Pınarbaşı Sivil İnisiyatif Grubu önderliğinde Kastamonu Çevre Gönüllüleri, Pınarbaşı Dernekleri Federasyonu, köy dernekleri, yönetimleri ve üyeleri Kastamonu Valiliğine, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne resmi bir dilekçeyle başvurarak bu maden arama izninin verilmesiyle ilgili kararın iptali yönünde bir dilekçe verdiler. Biz de yapmış olduğumuz bu ziyarette oradaki bu tepkinin destekçisi olduk ve oradan seslendik. Bir kez daha sizler aracılığıyla konuya değinmek istiyorum. Buraya bu maden arama iznini verdiniz, bunu bir an önce iptal edin. Küre Dağları Milli Park statüsündedir. Bu maden arama izninin yapılacağı yerde Küre Milli Parkı içerisindedir. Küre Milli Parkı'nı maden aramaya kapalı saha haline getirin. Buradan bu çağrıyı yapıyoruz. Yani maden arama iznini iptal edin. Bununla da yetinmeyin. Bir daha böyle bir konu bu bölge için, bu yöre için tartışılmasın. Sadece bizim değil, insanlığın hakikaten bir değeridir. Binlerce yıl sonucunda oluşmuş oradaki o kanyon, o şelale, o doğal güzellik korunması gereken, yok edilmemesi gereken bir değerdir. Ben vatanseverim, ben yurtseverim, ben milliyetçiyim diyen her Türk vatandaşının da sahip çıkması gereken bir yöredir. Onun için bir kez daha yetkililere sesleniyoruz. Küre Milli Parkı'nı maden aramaya kapalı saha haline bir an önce getirin ve vermiş olduğunuz arama izinlerini de iptal edin diyoruz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sorunuz varsa alayım, yoksa bitirelim.
Efendim, az önce bu saldırılar ve saldırıların çok hafif cezalarla karşılık bulmasından bahsettiniz ya. Şimdi Özgür Özel'e saldıran kişinin de en fazla 1,5 yıl, maksimum 1,5 yıl hapis cezası alacağını ifade ediyorlar uzmanlar. Bu durumda 2 yıl altının yatarı yok zaten deniyor. Dediğiniz gibi hani infaz kanunundan bahsettiniz, cesaretlendiriyor dediniz. Özgür Özel özeli kendinizden örnek verdiniz. Özgür Özel'le ilgili de böyle bir realite var.
Tabii. Yani o da zaten paraya da çevrilebiliyor.
Bu saldırıyla ilgili.
İşte para verip bir şekilde çıkıyor. Tam kastettiğim bu. O bilgi bana henüz ulaşmamıştı.
Vermiş olduğumuz araştırma önergesindeki gerekçemiz de buydu. Yani bu şiddetin gerekçe ve sebeplerinin araştırılmasıyla alakalı araştırma önergesiydi.
Çok özür dilerim. Adalet Bakanı'nın açıklaması bu. Basit yaralamadır. Özgür Özel'e yapılan bu suçun tanımı, bunun cezası normalde 1 yıldır. Fakat kamu görevi yapan birine bu saldırı gerçekleştiği için ceza yarı oranında artar. İşte 1,5 yıl. Bir de daha önce aynı suçları işlediği için 2 kat alıyor. Toplam 4,5 yıl. Oradan da şartlı tahliyesinden gelen ceza ile beraber yaklaşık 4,5 yıl yiyor. Saldırının cezası maksimum 1,5 yıla iniyor. Burada yapılan şeyde hesapta. Adalet Bakanı'nın açıklaması basit yaralama.
Bunu münferit bir saldırı olarak değerlendirmemek lazım. İşte bir kamu görevlisi olduğu için %50 oranında artar, ne olur? Bir yıl, 1,5 yıl olur. Bakın bu anayasal düzene karşı yapılmış olan bir saldırıdır. Bu bütün muhalefete, iktidarı eleştiren herkese verilmek istenen bir gözdağıdır. Hani son 50 yıldır yapılan bir saldırı olsa gene konuştuğum ve size anlattığım, ifade ettiğim açıklamaları yaparım. Ama son 5 yılda yapılan, eksik bıraktığım da çok var. Yani işte İzmir'de HDP il başkanlığına da saldırı oldu. Orada da bir vatandaşımız katledildi. Yani bu muhalif olan ve siyaset içerisinde var olan her kesimi kapsayan bir çok büyük ve ciddi bir problem. Şimdi 1,5 yıl yatarı yok. Az önce ifade ettim. Yani bu caydırıcılığın olmadığı bir noktada bu işi yapmaya niyeti olan herkesi cesaretlendiriyor. Tekrar söylüyorum, bu ifade özgürlüğüne, bu anayasal düzene karşı yapılmış olan bir saldırıdır. Bu bir gözdağıdır. Gözdağı haline döner. Eğer siz yeterli caydırıcı cezaları vermezseniz bununla alakalı bir kapı aralamış olursunuz ve ileride gerçekleştirilecek bu tür ve benzeri saldırıların da altyapısını oluşturmuş olursunuz. Onun için önümüzdeki günlerde yargı paketi gelecek. Umarım bu kapsama girecek cezalarla ilgili bir infaz düzenlemesi yapılır ve teşvik etmeyecek insanları, bu tür kötülükleri yapmayı düşünenleri caydıracak bir düzenleme ile en azından iki sebepten biri bertaraf edilmiş olur. Diğer sebebi de sandıkta bertaraf edeceğiz inşallah. Çünkü bu şiddet dili, siyasette kullanılan şiddet dili de bu şiddetin ikinci büyük sebebi. Ben sadece iki örneği paylaştım sizle ama hani onlarca örnek verebilirim. Şimdi Ankara'nın göbeğinde güpegündüz 200 tane polisin olduğu bir noktada Polis bizim Adana milletvekilimizin babasının kabrini rahatlıkla ziyaret edebilmesine sağlayacak bir müdahalede bulunmuyor. Yapacağı tek şey var. Tamam, boşaltın burayı. Ve oradaki o güruhu dışarı alacak. Almıyor. Kimden talimat alıyor? Kim bu direktifi veriyor? Bu ülkenin emniyet mensupları neden böyle bir girişimde bulunmuyorlar? Bunu anlamak mümkün değil. Siz bu ülkenin polisisiniz. Hiçbir partinin ya da hiçbir siyasi grubun lehine ya da aleyhine olacak bir tavır içerisinde olamazsınız. Babasının kabrini ziyaret etmeye gitmiş bir kişiyi ve beraberindekileri rahatlıkla oraya girip duasını edip, fatihasını okuyup dışarıya çıkabileceği ortamı sağlamak mecburiyetindesiniz. Yani Saraçhane'de elinde Türk bayrağıyla, Atatürk fotoğraflarıyla kendi anayasal haklarını kullanan gençlere o şiddet uygulanacağına burada babasının kabrini ziyaret etmek isteyen bir insanın en doğal hakkını rahatlıkla kullanabileceği imkanı yaratmak sizin en büyük göreviniz. Bunu hatırlatmak mecburiyetinde ve altını çizmek durumunda kalıyoruz. Dolayısıyla bütün bunlar maalesef işte bu konuştuğumuz şiddet olaylarının da altyapısını hazırlıyor. Teşekkür ediyorum.